Değerli takipçilerim, bugün 15 Mart 2023, artık aşılara başladık. İlk önce ceviz değil arkadaşlar, erik, kayısı, caneriği, Japon eriği, angelika, o aşılarımıza başladık arkadaşlar. Daha tam kabuk vermediği için burada genelde yarma aşı yaptık. Yarma aşı ve kalem aşı yaptık. Biraz kabuk zorladı. Bu videomda arkadaşlar yoz eriği, yabani yoz eriği yarma aşıyla caneriği aşısı yaptık arkadaşlar. Caneriği, yoz eriği, yarma aşı. Daha önce bunları motol testiyle kesmiştim. Şimdi düzgün şöyle arkadaşlar temiz, kabuğu taze bir yerden işaretleyip testeremle düz bir şekilde kestim. Daha sonra arkadaşlar bu iki tane kalem götürür. Şimdi kalemlerimi bellemiştim, hazırlamıştım. Onları ağızlarını açacağım şimdi. Bakın şöyle arkadaşlar. Tam uyanmaya başlamıştı. Artık aşı zamanı, kalem alma zamanı geçiyor arkadaşlar. Bakın. Bu şekilde iki tane kalem çubuğum var. Farklı olsun diye bir tanesi tek yıllık, bir tanesi iki yıllık. İkisini de koyacağım. Bu şekilde arkadaşlar. Başlıyorum. Arkadaşlar aşı yaparken bıçaklarımız gayet keskin olacak. Kör bıçakla aşı olmaz. Bakın arkadaşlar. İç tarafıyla dış tarafı farklı olacak arkadaşlar. Dış taraf biraz daha kalın. İç taraf ona nispeten biraz daha ince olacak arkadaşlar. Şimdi iç tarafını belirledim. Fazla da inceltmeden arkadaşlar. Şöyle. Biz buna balta ağzı şekli diyoruz. Şimdi ortaya çıkacak. Biz buraya kertük koyuyoruz arkadaşlar. Bazı yerlerde koymuyorlar ama biz karasal iklimde buna koyulmasını tercih ediyoruz. Ilıman iklimlerde bu şekilde kertük koymadan direkt konuyor. Bakın arkadaşlar bu şekilde. Kalemin dış tarafı, kalemin iç tarafı biraz yakın çekebiliriz. Yaklaşalım ha burada biraz. Bakın. Belli oluyor mu? Şöyle koyayım. Şöyle. Dış taraf, iç taraf. Şimdi buna yakın kalınlıkta diğer kalem hazırlayacağım arkadaşlar. Bunu aldım, yerine koydum. Aynı şekilde. Bakın.
Aşıdan önce arkadaşlar bıçaklarımızı kesinlikle biletiyoruz. Kör bıçakla aşılmaz dedik. O yüzden keskin bıçak da elimize kaçabilir. O yüzden eldivenle çalışıyoruz. Eldiven biraz ip sararken, bant sararken zor oluyor ama önce can güvenliği. Bakın arkadaşlar, bu kalemde diğer kaleme yakın, şöyle tekrar göstereyim. Bakın arkadaşlar, dış tarafları kalemlerin, iç tarafları. Şimdi kalemlerimi hazırladım. Cebime koydum. İşlemi başlıyorum arkadaşlar. Önce testerenin öldürdüğü yüzeyi bir perde yapacağım hafiften. Arkadaşlar aşıyı kalem takmadan önce bakıyoruz şöyle. Kalem nereye düz oturur diye şu şekilde. Bakın. Ben şu şekilde karar verdim. Onlar düz olmasına dikkat ediyoruz. O yüzden testeremiz gayet de keskin olması lazım. Yerimizin düz olması lazım. Daha sonra tokmağımı aldım. Yarma satırım arkadaşlar. Bakın bu sade bu için kullanıyoruz. Kesme tarafı, yarma tarafı. Ortasını arkadaşlar. Bakın. Bu yıllık taze sürgün olduğu için açma yapabilir. Çünkü erik gevrek oluyor. Şöyle hafiften bağladım. Çünkü gevrek oluyor erik familyası. Bakın arkadaşlar. Yerine oturttum arkadaşlar. Tam açtı görülüyor gibi. Arkadaşlar yoz eriği, can eriği, yabani erik, sarı erik, şeftali, kayısı, angelika, bu tip aynı familya çeşitler aşılanır. Daha sonra arkadaşlar yarma satırımı iki taraflı kalem takacağım için tam ortasına koyuyorum. Çünkü kenara koyarsam şöyle bir yere şu kalemi takarken zarar edebilir. Şöyle tam ortalı koyuyorum ki kalem takarken zarar etmesin. Satırımı yerleştirdim. Şimdi şu yıllık sürgün olan kalemi getirdim arkadaşlar. Bakın. Yakın çekelim abi buraya biraz. Bakın. Şöyle kambiyüme denk gelecek şekilde, kabuk kabuğa değil. Çünkü bakın bu kalemin kalınlığı yaklaşık 1 milimetre. Anacın kabuk kalınlığı 3-4 milimetre. O yüzden şöyle çekelim abi şuradan. Şöyle geçelim.
Şöyle getirdim arkadaşlar, bakın. Sol elimle de yarma satırımı ayarlayıp bakın tam kambiyuma gelecek şekilde getirdim, bıraktım. Sonra diğer kalemi aldım. Onu da aynı şekilde bakın arkadaşlar. Bakın. Aynı şekilde kambiyuma gelecek şekilde ayarladım. Daha sonra yarma satırım burada durabilir. Yerlerini yavaşça bakın. Tam şöyle bıçakla da göstereyim. Bakın. Şurası kambiyum bölgesi. Bunun aynı şekilde kaynama buradan olacak. Kambiyum bölgesi, odunun bitip kabuğun başları kambiyum bölgesi. Daha sonra tokmakla geldim, kertini oturttum. Aynı şekilde geldim, kertini oturttum. Zaten yarma satırım boşa çıktı hemen. Kalem takma işlemi bitirdim arkadaşlar. Şimdi bizim burası karasıl iklim dedik. Topraklama yapıyoruz ama topraklamadan önce arkadaşlar kil çalıyoruz. Bu kil dediğimiz malzeme pişmemiş tuğla toprağı. Şuraya bir şey unuttuk. Şöyle. Şöyle bir tane kabuk koyalım. Bizim Çorum yöresi kiremit toprak sanayi fazla olduğu için tuğla toprağı bulmakta sıkıntı olmuyor arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Şöyle. Biz burası karasal iklim dedik. Nem fazla olmuyor arkadaşlar. Aşırı sıcak ve aşırı soğuk olabiliyor. O yüzden topraklı yapmak zorunda kalıyoruz aşılarımızı mecburen. Bakın arkadaşlar. Kalemlerimi sarmadım. Fakat kalemlerim oynamıyor bakın arkadaşlar. Bakın. Kalemlerimi sarmadım. Şimdi 10 milimetre 30 mikron kalınlığındaki streç film arkadaşlar. Bakın şu şekilde dolamaya başladım. Bakın. Macun içinde kalacak, kil içinde kalacak şekilde, kalemler içeride kalacak şekilde arkadaşlar. Bakın şöyle şöyle doladım. Şuradan da şöyle aldım. Tekrar bir daha içinden geçirdim. Doladım arkadaşlar. Yetiyor mu? Yetmiyor. Bizim burası karasal iklim dedik. Ne yapıyoruz? Bunu toprağa alacağım arkadaşlar. Yani dışına poşet sarıp şöyle uçlarla çalalım kalem uçlarını. Aynı işlemi görüyor çünkü.
Toprağı almak için arkadaşlar poşet saracağım. Poşetim biraz uzun. O yüzden şöyle yaptım. Vazo gibi olmasına dikkat ediyorum ki toprağı çoğalsın içine. Şu kalemlerin gözlerini sıcaktan soğuktan korusun arkadaşlar. Şöyle yukarı çekeyim biraz daha. Sonra bunun içini toprakla dolduracağım. Pamuklu ip kullandım. Pamuklu ip bu konuda iyi oluyor. Gevşeme yapmıyor. Arkadaşlar şimdi şurada toprağım vardı. Kuru toprak olsa dere kumu daha iyi olur ama yağış oldu. Yağış olduğu için topraklarımız hep yaş. Mecburen yaş toprak kullanacağız. Herhangi bir zararı olmaz. Sadece işçiliği biraz yavaşlatıyor. Bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, deminden yoz eriğe caneriği aşıladık. Şimdi de aynı şekilde yoz eriğe mürdüm eriği aşıladık arkadaşlar. Aynı şekilde temiz, düzgün bir yer belirledim arkadaşlar. Şu şekilde. İple bağladım yarma yapmasın diye. Kesimi yaptım. Daha sonra iki tane 2 yıllık kalem belirlemiştim. Onları açmaya başlıyorum. Bıçak darbesini ne kadar az vurursak o kadar düzgün bir yüzey çıkar ortaya. Kalemler uyanınca uyanma sorununa karşı arkadaşlar 2 yıllık kalem kullanıyoruz. 2 yıllık kalemler biraz daha geç açıyor. Bu bir tanesi. Diğerini de ona yakın kalınlıkta yontacağım. Arkadaşlar bu yoz eriği yaptığımız veya kirazla mahlebe yaptığımız aşılarda kuraklığa, susuzluğa dayan daha iyi oluyor. Çünkü altı bu yörenin veya ahlatı armut bu yörenin alışkın ağacı olduğu için dışarıdan gelen fidandansa onlar daha iyi dayanıyor. Susuzluğa ve kuraklığa veya soğuğa.
Bakın arkadaşlar, gene kalemlerimizin dış tarafları ve iç tarafları belirledim. Şöyle koyalım. Gözler zarar görmeden. Kesi yerimin sünnetini yapacağım. Perdanı pardon. Güzelce temizledim. Daha sonra tokmağımı aldım. Yarma satırımı aldım. Gene aynı şekilde düzgün yüzey buldum arkadaşlar. Şu şekilde yapacağım. Enine değil arkadaşlar, boyuna yapmakta her zaman fayda var. Bakın. Yarma satırına mümkün mertebe tek seferde arkadaşlar. Vurup yardık. Aldık dışarı. Gene ortaya koyduk. Şöyle. Önce şu kalemi oturtacağım. Aynı şekilde kambiyuma gelecek şekilde arkadaşlar. Şimdi yarma satırıyla yapınca kambiyumu ayarlamak kolay oluyor. İleri geri yapıyoruz. Bakın kalemler o kadar sert ki artık şey boşa çıktı. Yarma satırımız. Yerini aldım. Bakın arkadaşlar, kertiklere oturdu. Şimdi şunu oturtacağım. Bu kalemimiz de oturdu kertiği yerine. Malzemelerimizi de kaybetmeden. Daha sonra aşı kilimizi şu şekilde. Bu kil ne yapıyor arkadaşlar? Burada bir ortam oluşturuyor. Kalemin nemini koruyor arkadaşlar. Kalemin nemini koruyor. Bu hava almasını engelliyor arkadaşlar. Macun görevi görüyor. Şimdi streç filmle aşağıdan başlayıp ılıman iklimlerde sade böyle streç film takıp bırakılabiliyor. Fakat bizim burası gece gündüz ayazı çok oluyor arkadaşlar. O yüzden biz streçten sonra yetmiyor. Bir de toprak koyuyoruz arkadaşlar. Toprak koymak için torbalarımız mevcut.
Üstü vazo gibi açsın, altını katladım. Şöyle. İçinde ne kadar çok toprak olursa bizim için o kadar iyi. Şöyle dolayıp toprak kaçmayacak şekilde. Eğer şuralardan patlama durumu olursa bir ip de buradan bağlarız. Geçtim toprak doldurmaya. Toprak da aynı şekilde macun gibi kalemin nemini koruyor. Hava sıcaklığı sürekli 17, 18, 20 dereceye çıkana kadar hareketlenme olmayacak çünkü. O zamana kadar kalemimizi muhafaza altına almış oluyor arkadaşlar. Bu şekilde bu aşımız da bitti. Yoz eriğe yaptığımız caneriği aşımız, yoz eriğe yaptığımız mürdüm eriği aşımız bu şekilde arkadaşlar. Bakın burada hepsi yoz erik. Yarım aşılar, kalem aşılar, kabuk altı kalem aşı hepsini yaptık arkadaşlar. Daha kapatacaklarımız var. Bu şekilde. Hoşçakalın. Kanalıma abone olmayı, yorum, beğeni yapmayı unutmayın.